Özbekistan gündemiyle devam edeceğiz. TRT Taşkent muhabiri Şahruhbek Alimov karşımızda. Evet, Özbekistan notları için söz sende Şahruhbek.
Bundan tam 20 sene önce 15 Haziran 2001 tarihinde Şanghay İşbirliği Teşkilatı kurulmuştu ve bugün bu Şanghay İşbirliği Teşkilatı'nın 20. Yıl dönümü kutlanıyor ve bu münasebetle Özbekistan'da bir basın toplantısı gerçekleştirildi. Yerel ve yabancı medya mensuplarının katılımıyla gerçekleştirilen basın toplantısında Şanghay İşbirliği Teşkilatı'nın 20 yıllık süreçte yaptığı çalışmalar hakkında bilgi verildi. Ayrıca Özbekistan tarafından kurulan Halk Diplomasisi Merkezi tarafından da bu basın toplantısı gerçekleştirildi. Bu Halk Diplomasisi Merkezi Şanghay İşbirliği Teşkilatı bünyesinde kurulmuş bir teşkilat olup 2018 yılından bu yana faaliyetini sürdürüyor ve Şanghay İşbirliği Teşkilatı dediğimiz gibi 2001 yılında kuruldu ve 20 yıllık süreç içerisinde üye ülkeler arasında işbirliği, ekonomik, uluslararası işbirliği ve ticari işbirliğini güçlendirmeye yönelik bir takım faaliyetler gerçekleştirildi. Şanghay İşbirliği Teşkilatı bir askeri teşkilat değil ve sürekli olarak ekonomik, ticari ve kültürel işbirliğini güçlendirmeye yönelik faaliyetler sürdürüyor. Onun dışında dediğimiz gibi 2018 yılında Özbekistan Halk Diplomasisi Merkezi kurulmuştu ve bu merkez son 3 yılda üye ülkeler arasında işbirliğini güçlendirmeye katkı sağlamak amacıyla projeler gerçekleştiriyor. Bu bir projede Şanghay İşbirliği Teşkilatı üye ülkeleri arasında tarihinde büyük katkı sağlayan ve gelişimine büyük katkı sağlayan şahısları tanıtan bir kitap basılması oldu ve bu basın toplantısında o kitap hakkında da bilgi verildi. Dediğimiz gibi yerel ve yabancı medya mensuplarının katılımı ile gerçekleştirilen basın toplantısında Şanghay İşbirliği Teşkilatı'nın 20 yıllık süreçte yaptığı çalışmalar ve Şanghay İşbirliği Teşkilatı bünyesinde açılan Halk Diplomasisi Merkezi tarafından da yapılan çalışmalar hakkında bilgi verildi. Onun dışında Özbekistan tarafından Şanghay İşbirliği Teşkilatı kapsamında İpek Yolu Turizm Üniversitesi de açılmıştı ve bu üniversitede faaliyetini sürdürüyor ve turizm için elemanlar yetiştirmeye devam ediyor. Bugünkü basın toplantısında bunlarla ilgili bilgi verildi ve gazetecilerin soruları yanıtlandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Özbekistan gündeminin ayrıntılarını aktardı muhabir arkadaşımız bize.